Tevfik merhaba, nasılsın?
Merhaba Onur, sağ olun. Sen nasılsın?
Ne olsun, uğraşıyoruz. Ne yapacağız bugün? Var mı bir örnek?
Bugün evet, bir örnek senaryomuz var.
Hıh.
Avukatlık ofisi. Yılmaz Avukatlık dedik.
Tamam.
Umarım böyle bir firma yoktur. Hayal ürünü bir firma.
<chuckles>
<chuckles>
Yılmaz soy ismindeyse eğer vardır yani. Evet, çok yaygın bir soy ismi.
Olabilir.
Aynen, aynen. E bak
Bizim firmamız ama hayali bir firma.
Hayali bir firma. Tamam.
Hı.
İlk önce o zaman ben ne yapayım? Bir PDF mi gönderdin sen? Onu bir paylaşayım istersen.
Evet, bir senaryomuz mevcut.
Tamam. Şuradan nasıl yapayım? İlk önce o zaman ekran paylaşayım komple. Bir saniye. Evet, şuradan ekran geldi galiba. Şuradan da PDF'imizi açalım.
Evet.
Evet. Şöyle. Biraz küçültelim. Evet. Yusuf Yılmaz, Halil Yılmaz kardeş herhalde bunlar. Birlikte bir avukatlık ofisi kurmaya karar vermişler.
Evet.
Tamam. Ofisin sekreteri Nalan Tunç ile beraber 3 kişi çalışacaklar. Tamam. İç hatlarımız, yani dahillerimiz 1000 numara avukat Yusuf Bey, 1001 numara Halil Bey, 1002 numara Nalan Hanım. Tamam. Maillerimiz burada.
Hı hı.
Karşılama anonsumuzda ne var? İlk önce Yılmaz Hukuk Bürosu'na hoş geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız, bilmiyorsanız yetkilimize bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Tamam. Burada bir hoş geldiniz anonsu okutuluyor ve tuşlamalar aktif ediliyor.
Evet.
Ayrıca ses görüşmeleri kayıt altına da alacağız. Durum onu gösteriyor.
Hı hı.
İkinci ses dosyamız. Şu an mesai saatleri dışındayız. Tamam. Mesai saatlerimiz hafta içi saat 9'dan 18'e kadardır. Mesai saatleri içinde bizi tekrar arayabilirsiniz. Tamam. Mesai saatlerimiz de hafta içi 9-18. Çok net. Bütün telefonlar ilk önce sekreter hanımefendiye gidiyor. Nalan Hanım'a. O açmazsa diğer avukatlar da aynı anda çalacaktır. O zaman burada bir dağıtım stratejisi var. Bir ekip kuracağız. Bir çağrı grubu.
Evet.
Bulutfon'daki ismiyle, Hipcall'daki ismiyle ekip, departman veya ilk önce Nalan Hanım'ı açtıracağız. Eğer o açmazsa Yusuf ve Halil Beyleri aynı anda çalacağız.
Diğer Hı hı.
Bu da operatörden aldığımız telefon bilgileri. SIP trunk bilgileri. Tamam. Bunu da Bulutfon'dan, panelden aslında kendileri alabilirler Bulutfon özelinde ama harici bir operatör kullanıyorlarsa onu oradan almaları gerekiyor.
Hı hı.
Başlayalım o zaman.
Tabii.
Bence net. Ses dosyalarımız da hazır galiba.
Gayet net. Hı hı.
Aynen. Hukuk 1, hukuk 2.
Size paylaşmıştım.
Aynen. O zaman ilk önce bir kayıt oluşturalım. Tabii burada bizde bin nolu dahili Yusuf Bey olduğu için ilk önce Yusuf Bey adına oluşturacağız. Çünkü bizde ilk demo hesabını oluşturan veya ilk kayıt olan kullanıcıya 1000 nolu dahili veriliyor varsayılan. Şuraya Yusuf Yılmaz. Tabii burada ben onların e-mailini değil, demo <laughs> olduğu için kendim bir e-maili bana gelsin diye kendim bir e-mail vereceğim. Şöyle demo diyeyim, atıyorum. Yılmaz Hukuk olsun. Bir adet şifre belirliyorum. Şöyle, tamam. Sözleşmeyi kabul ettim. Sonra kaydol diyorum. Şimdi burada Tevfik'ciğim bu bizim varsayılan ekranımız.
Hı hı.
İlk pano. Burada tabii bütün veriler boş geliyor. Ufak bir hata tespit ettim. Şunlar Türkçe gelmesi lazımmış. Düzeltiriz. Böyle durumlarda şuradan geri bildirim verebilir arkadaşlar. <laughs> Şu sayfadan bunu da arada kısaca belirteyim.
Evet.
Şimdi geri dokümanımıza gelirsek burada gördüğümüz bence ilk yapmamız gereken kullanıcı eklemek buraya. Yani Hipcall'a kullanıcıları ilk önce tanımlayacağız.
Hı hı.
Yusuf Bey kendisi kayıt olduğu için onun kullanıcısı otomatikman oluştu. Halil Bey ve Nalan Hanım'ı oluşturacağız. Şimdi birincisi ayarlar, kullanıcılar. Hemen şurayı bir tanesini tıklarsak bu kendiliğinden sıraya girecek. Yeni kullanıcı diyeceğiz. Birincisi Halil Yılmaz.
Yok.
Mail adresini ben şu an için başkasının e-mail gitmesin diye
Hı hı.
kendi mail adresimi yapıyorum. Veya şöyle yapalım. Halil Bey'e bir iç hat numarası tanımlayacağız. Bu iç hat numarası nedir? Dahili numarası.
Senaryomuzu 1001.
Aynen.
Hı hı.
1001. Şöyle 1001. Eğer yönetici yetkisini verirseniz rolünü Halil Bey her şeyi yapabiliyor. Düzenleme yetkisi de var. Her şeyi görebiliyor. Ayarları değiştirebiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Sadece hesabı iptal edemiyor. Aklınıza bulunsun. Hiçbir rol vermezseniz de Halil Bey standart bir kullanıcı oluyor. Gelen giden kayıtları vesaireyi sadece kendisi için görüyor. Bütün şirkete ait görmüyor. Belki de bunu yapmadan önce bir rol tanımlanabilir. Neyse biz devam edelim. Onları sonra yetkiler ve roller başlığında anlatırız.
Hı.
Davet et dedim. Gördüğünüz gibi Halil Yılmaz buraya geldi. Bir tane daha davet edeceğiz. Burada Nalan Hanım için Nalan Tunç. Yine bir mail adresini yazıyoruz. Tabii buraya benim mail adresini değil, Nalan Hanım'ın mail adresini yazıyoruz.
Hı hı.
Ben şu an başka birine mail gitmesin diye buradan yazdım. Bu da 1002. Bunu da davet et dediğim zaman gördüğünüz gibi Nalan Hanım da buraya geliyor. Bu kadar basit. Başka bir şey yapmaya gerek yok Tevfik'ciğim.
Hı hı.
Kullanıcılar bu şekilde ekleniyor. Şimdi ikinci olarak bir daha bakalım şuradan. Şu işlemimizi bitirdik. Karşılama menüsü ve departmanlar var.
Hı hı.
İstersen ilk önce şu şeyi halledelim. İlk önce Nalan Hanım'ın çalmasını, ondan sonra da diğer arkadaşların çalmasını yapalım. Onun için bir departman kurmanız gerekiyor. Zaten hazırda bir tüm firma isminde şurada ekibin altında, pardon telefon sisteminin altında ekipte tüm kullanıcılar diye bir varsayılan
Hı hı.
bir çağrı grubumuz geliyor. Buna bazıları kuyruk diyor, bazıları çağrı grubu diyor, bazıları departman diyor. Biz ekip diyoruz. Burada olması gereken şurada kullanıcılar ve dağıtımlar var. Burada rastgeleyi Tevfik'ciğim öncelik sırasına göre belirleyip kaydet diyeceğiz. Neden öncelik sırasına göre belirliyoruz? Şundan dolayı, çünkü eğer ilk önce Nalan, sonra diğer ikisi çalsın diyorsak bir önceliklendirme yapıyoruz.
Evet.
Şimdi burada öncelik sırasını seçince 3 tane grup var. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. İlk önce birinci gruptakiler çalıyor. 30 saniye boyunca eğer hiçbiri açmazsa sonra ikinci gruptakiler çalıyor. Yine açmazsa 30 saniye boyunca üçüncü gruptakiler çalıyor. Bu bağlamda ilk önce Nalan Hanım çalıp sonra Yusuf ve Halil Beyler çalacaksa ayarlarımız böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Burada bir geri bildirimde daha bulunayım.
Evet.
Şuradaki sıra numarası da eğer çağrı merkezi değilseniz hayır olarak kalsın. Bu sırada bekleyen birinci kişisiniz, sırada bekleyen ikinci kişisiniz diye şuradaki saniye boyunca şu dilde arayan kişi anons okuyor. Eğer Çağrı merkezi değilseniz, yani çok hızlı bir şekilde telefonları cevap vermiyorsanız bir santral olarak Hipcall'u kullanan firmalarımız için bunun varsayılan kapalı kalması, yani hayır olması gerektiğini düşünüyoruz. Faydası oluyor. Sonra şöyle şeyler oluyor. İnsanlar 20-25 dakika telefonda bekliyor. Kimse açmıyor. Müşteri memnuniyetsizliği doğuruyor. Aklınızda bulunsun. Tamam. Şu an tüm kullanıcıların içinde bulunduğu santraldeki departmanımızı sıralamasını ilk önce Nalan Hanım, sonra Yılmaz ve Halil Bey olacak şekilde değiştirdik. Buna da dediğim gibi çağrıda dağıtım stratejisi diyebiliriz. Kuyrukta, çağrıda dağıtım stratejisi diyebiliriz. Şimdi geri dönelim senaryomuza. Peki anons okuyor muyuz?
Hı hı.
Yılmaz Hukuk Bürosu'na hoş geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları kayıt altına alınmaktadır. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız. Bilmiyorsanız yetkiliye bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Şurası. Tamam.
Evet.
Şimdi bunlar nerede? Ayarlar. Bakın şurada karşılama anonsları var. Şurada hoş geldiniz anonsu var. Burada mesai dışı. Hoş geldiniz anonsunda Tevfik'ciğim şuradaki ses dosyası hemen değiştirebiliriz. Bu bir nolu ses dosyası. Hemen bunu kaydet dediğim zaman artık hoş geldiniz anonsunda benim biraz önce yüklediğim firmamıza hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın, anonsu okuyor. Yani şu: Yılmaz Hukuk Bürosu'na hoş geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları kayıt altında. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın. Şimdi geri geliyorum.
Hı hı.
Bakın şurası, şu ayar. İç hattı doğrudan arama. Bu evet ise bu anonsu dinlerken kullanıcı herhangi bir kişinin, herhangi bir pardon özür dilerim. Bu anonsu dinlerken arayan kişi, yani bizi dinleyenlerin müşterileri herhangi bir iç hattı, yani kullanıcının dahili numarasını biliyorsa tuşlayarak ona erişebiliyor.
Hı hı.
Aradı. Yılmaz Bey'in dahilisini biliyor. 1000'i tuşladı ve Yılmaz Bey'in telefonu çalıyor. Bu anonsu dinlerken. Şu ayar evet ise. Eğer bunu hayır yaparsanız bu anonsu arayan kişi dinlerken 1000'i tuşlar ise Yılmaz Bey'e ulaşamaz. Bu evet olacak. Bu neden lazım?
Hı hı.
Çağrı merkezlerinde özellikle kişilerin dahilisinden ulaşılmasını istenmiyor anonslardan.
Ondan dolayı. Yani o senaryodaki ihtiyaca göre, santral senaryonuzdaki ihtiyaca göre kişilerin dahili numaralarını bilerek, iç hat numaralarını bilerek, tuşlayarak kullanıcılara erişip erişmemesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burası anlaşıldı mı Tevfik? Biraz karışık anlattım galiba.
Aslında gayet anlaşılır. Yani biz burada bu özelliği açtığımızda aradığımız numarada kullanıcının iç hat numarasını tuşlayıp erişebiliyoruz.
Aynen. Eğer burası hayırsa o özelliği devre dışı bırakıyorsunuz bu anons özelinde.
Evet. Böylelikle tuş yapılarak ulaşılamıyor.
Aynen, aynen. Çünkü bazen ulaşılmasını istemiyor bazı senaryolarda. Burada istiyor ama bazı senaryolarda istenmiyor.
Hı hı.
Şimdi devam edelim. Burası da net. İkincisi de mesai dışı anonsu. Burada da işte mesai dışında ayrı bir ses dosyamız var. Onu da değiştirelim. Geliyorum buradan. Karşılama anonsları nerede? Ayarlar, telefon, karşılama anonslarından. Şurada mesai dışı anonsumuz var. Hemen iki nolu ses dosyamız masa üstüne atmıştım ben. Onu da şuradan değiştiriyorum. Kaydet dediğim. Burada da mesai dışı. Ha bak mesela güzel bir örnek. Mesai dışında dahili numaranızı tuşlayıp size erişmesini istemiyorsanız buraya hayır diyorsunuz.
Hı hı.
Burası evet olsa dahili numaranızdan, yani mesai dışındayken insanlar sizin eğer aynen erişebilirler.
Erişebilir.
Eğer mobil uygulamadan kullanıyorsanız size buradan erişebilirler. Bu güzel bir örnek oldu. Gayet güzel. Şimdi gelelim kaldığımız yerden devam edelim. Bunun varsayılanı bu anonsu okuduktan sonra telefon kapanıyor. Mesai dışında olduğu için. Hemen bakıyoruz şuradan genel bilgiler, telefonu kapat. Ama bir önceki anonsta, hoş geldiniz anonsunda eğer dahili numarayı bilmiyorsa kendisini yetkiliye bağlamak için bekleyiniz diyor. Bu işte biraz önce oluşturduğumuz departmana göndereceğiz varsayılan hedefi. Eğer bir tuşlama olmaz ise şuradan telefondan tüm kullanıcılara gidecek.
Hı hı.
Şuradaki gördüğünüz gibi ekip takımdan tüm kullanıcılara gidecek. Bu şunu sağlıyor. İlk önce Nalan Hanım çalacak. 30 saniye bekleyecek. Diğer iki beyefendi de çalacak. Tamam.
Evet.
Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bunlar da bittiğine göre artık mesai saatlerimizi ve telefon numaramızı tanımlayabiliriz. Şimdi telefon numaramız şu. Şunu bir alayım ben şuradan. Evet. Ayarlar, telefon numaraları, yeni telefon numarası. Şuraya telefon numaramızı ekliyoruz. Başında 90 olmayacak. Bu telefon numarasına bir isim veriyorsunuz. Mesela İstanbul Ofisi veya destek sistemi veya işte Türkiye Ofisi gibi gibi. Ben buna şimdilik merkezi ofis diyorum. Buraya bir dil seçiyorsunuz. Bu varsayılan Türkçe geliyor ama değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, aldığınız numara yurt dışı bir numarasıysa veya sırf yabancı müşterilerinizle paylaştığınız bir numaraysa oradaki bu dillerden birini seçebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun sebebi şu, varsayılan anonsları, işte aradığınız kişiye ulaşılamıyor ve benzeri anonsları o dilde okumaya başlıyor sistem. Devam ediyoruz. Şurası bağlantı ayarları. SIP kullanıcı adı telefon numarasının 90'lı hali. Yani eğer bizden aldıysanız, Bulutfon'dan aldıysanız, başka bir yerden aldıysanız bu numaraları, bu bilgileri onlardan almanız lazım. Size 3 adet bilgi verecek arkadaşlar. Bir tanesi host, bir tanesi username, diğeri de parola. Şuradan host'u da alayım ben. Ne oldu?
Kopyalamadı sanırım.
Kopyalamadı, evet. Umarım öyle bir şey yapmamıştır. Çünkü hadi bu sorun değil de şifrede <laughs> sıkıntı olur. Evet. Evet, şimdi hepsini yaptık. Bir saat dilimi belirliyoruz. Bunu değiştiremiyorsunuz.
Hı hı.
Burası çok önemli. Bu saat dilimi raporları etkiliyor. Eğer numara Türkiye ise Türkiye'yi seçin, Almanya bir numarası ise Almanya'yı seçin gibi gibi. Bu saat dilimine göre raporlar oluşuyor. Çalışma saatleri her zaman açık seçiyorum şu anda. Çok önemli değil. Sonra değiştiririm. Mesai içinde hoş geldiniz anonsu, mesai dışında mesai saatleri dışındayız anonsu. Bu numarayı kimler kullanabilir? Eğer tüm kullanıcıları seçerseniz tüm kullanıcılar bu numaradan arama yapabilirler, dış arama yapabilirler.
Hı hı.
Bu kimler kullanabilir anlamı gelen çağrıyı kim karşılayacak anlamında değil. Onu zaten santral karşılayıp yaptığınız ayarlara göre ilgili kullanıcıya dağıtıyor. Önemli olan burada bu numaradan kim insanları arayabilir, kim dış arama yapabilir konusu.
Evet.
Bunu kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi numaramız kaydedildi. Sadece şuradan çalışma saatlerini ayarlamam gerekiyor. Şuraya özel diyorum. Kaydet diyorum ve ekleyeceğim şuradan çalışma saatlerini. Bir saniye bakalım. Hafta içi 9-18. Öğlen arası yok galiba Tevfik bunlarda.
Evet, öğlen arası bulunmuyor.
O zaman şöyle yapıyorum. Pazartesinden salıya 9-18 diyorum. Yani çoklu seçim yapıyorum. Kaydet diyorum. 9-18 ekliyor. Bu kadar. Bitti.
Hı hı.
<chuckles> Yani bir de neyi unuttuk biz? Numaramızı nasıl ekleriz'i ekledik.
Evet.
Ses kayıtlarını aktif etmeyi unuttuk.
Ses kaydını
Tamam. Ses kaydını nasıl aktif ederiz? Ayarlar, genel, zaten varsayılan ilk önce çağrı kaydı ayarları geliyor. Burada gelen aramayı kayıt altına alabilirsiniz. Giden aramayı kayıt altına alabilirsiniz. Şirket içindeki bir dahilinin başka bir dahiliyi aramasını isterseniz onu da kayıt altına alabilirsiniz ama firmalarımız genellikle bunu kayıt altına almıyor. Bu ayarlar varsayılan kapalı geliyor. Çünkü sebebi şu, bazen unutuyor müşterilerimiz. Ya biz bu özelliği aldık açık değilmiş falan diye bize sitem ediyorlar. İletişimin kayıt altına alınması yasalar gereği iki tarafa da bilgi verilmesiyle ancak yapılabiliyor. Biz sizin ses dosyalarınızı veya bu işlemi kayıt altına alıp almadığınızı, almak isteyip istemediğinizi bilemediğimiz için bu özellik varsayılan kapalı geliyor. Yani siz bundan sorumlusunuz.
Hı hı.
Bu özelliği sizin açmanız lazım. O yüzden varsayılanı hayır bunların kayıt altına almayacak şekilde aktif ettiğiniz andan itibaren kayıt alınıyor ve devam ediyor. Temel olarak bu kadar Tevfik'ciğim. Yani başka da burada yapacağımız bir şey yok.
Ağzınıza sağlık. Gayet güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Basit bir şekilde kolayca tamamladık.
Var mı böyle başka böyle sorularımız var mı konuyla ilgili? Genel olarak yoksa
Şu an için yok. Gayet net görünüyor.
tamam o zaman. O zaman burada bitirelim. Bir sonraki artık senaryoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.